Yazılımı açıp Chrome bağlamayı anlatacağım. Yazılımı açıyorsunuz dostlarım. Sol kısımda WhatsApp ekle var. WhatsApp kaydet ve yönet kısmı var. Eğer WhatsApp ekle butonuna basarsanız WhatsApp'ınız sadece bir kere eklenir, sonra silinir. Yani yazılım kapattıktan sonra bir daha o WhatsApp işinize yaramaz. Fakat WhatsApp kaydet ve yönet kısmına tıklarsanız burada size WhatsApp adı kaydetmeniz için bir WhatsApp adı belirliyorsunuz. Mesela e, benim kendi kendi hattım olduğu için kendi yazıyorum ve ekle butonuna basıyorum. Bunu bastıktan sonra bizi WhatsApp'a yönlendirecek. E, telefondan da hemen bağlı cihazlardan WhatsApp'ın Q R'ını okutuyorum. Telefona ve bilgisayara hiç ellemiyorum. Koyuyorsunuz Q R okuttuktan sonra masaya. Sadece bekliyorsunuz. WhatsApp işlemlerini bitirmesini beklemeniz gerekiyor. İşlem bittikten sonra gördüğünüz gibi otomatik olarak açıldı. Burada yeni güncelleme var diyor WhatsApp'ta. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra otomatik olarak bize video, e, pardon şeyimizi getiriyor. Mesajlarımızı falan getiriyor. WhatsApp eklemek bu kadar basitti aslında. Bir dahaki sefere yazılımı kapattınız ve tekrar açtığınız zaman bize diyecek ki sizin kayıtlı WhatsApp'ınız var. Onu getireyim mi? Buna evet'e tıklıyorsunuz. Evet dedikten sonra o kaydettiğimiz WhatsApp'ı otomatik olarak açıyoruz. Yani yazılım kendi kendine açıyor. Artık WhatsApp eklemeyle uğraşmıyor. Sadece numara ve mesaj ekleyip gönderimi başlatıyoruz. İşlem bu kadardı.